Yıldız'ın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün anlatacağım modelim Buzlu Cam, Ankara'nın taşları, çok farklı isimlerini söyleyebilirim böyle. Bakın ben kamera arkasında ördüm. Şöyle bir parça ördüm arkadaşlar. Burası örgümün ön yüzü. Şurası da örgümün arka yüzü. Arka yüzü de bir o kadar güzel. Modelim iki ve katlarından oluşuyor. Kenar ilmeği eklemeniz gerekecek birer tane. Nerelerde kullanabiliriz? Bebek örgülerine çok yakışır. Bebek hırkaları, bebek yelekleri, bayan yelekleri, süveterler, bereler örülebilir. Yani çok farklı örgülerde kullanabileceğiniz güzel mi güzel bir model arkadaşlar. Ben şöyle 4,5 numara şiş kullanacağım. Aynı ipimle devam ediyorum. Eğer sizler de hazırsanız ben hemen ilmeklerimi atıp modelimin anlatımına geçmek istiyorum. <clears throat> Kanalıma abone değilseniz sevgili hanımlar, ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Eğer videolarımı beğenip paylaşırsanız sevinirim. Misine şiş kullanacağım. Şöyle az sayıda bir ilmek atıp hemen modelimin anlatımına geçmek istiyorum. Az sayıda bir ilmek atacağım sevgili hanımlar. Şöyle bir bakalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 ilmek benim için yeterli olacaktır. Şöyle kenar ilmeğimi örerek başlıyorum birinci sırası olduğu için. Bir tane düz örüyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Modelimizin birinci sırası bu şekilde. Basitinde basiti bir model ama çok güzel duruyor.
Bir düz bir tersle örgümüze başladık. Evet, kenar ilmeğimi aldım. İp arkada. İkinci sırasındayız. Bu yüzünde bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Affedersiniz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet. Şöyle ipimizi düzeltelim. Kenar ilmeğimi aldım. Yine bakın birinci ilmeğim ilk sıramızda hemen kenar ilmeğinden sonra düz örmüştük. Yine şimdi düz örüyoruz. Birinciyi düz, ondan sonra ters. Düz ve ters. Dikkat etmeniz gereken tek şey kenar ilmeğinden sonra modelin hemen şişin başından başlarken ilk ilmeğinize dikkat etmeniz gerekiyor. Bir önceki sırada eğer ilmeğiniz düz ise, düz ile başladıysanız bir sonraki düz yüzünde de yine düzle başlamanız gerekiyor. Yoksa modelinizde kayma olacak sevgili hanımlar. Arka yüzündeyim yine. Kenar ilmeğimi aldım. Arka yüzünde yapacağımız tek işlem bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Model sadece bir tek yüzünde, ön yüzünde kuruluyor. Arka yüzünde ise bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Evet, kenar ilmeğimi de ters ördüm. Yine ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. İlk ilmeğim bir önceki sırada düzdü. Yine düz örüyorum. Onu bir alt sıradan görürsünüz. Sonra ters, sonra düz, ters ve düz olarak ön yüzünde örgümüzü örüyoruz.
Düz, ters, düz, ters ve kenar ilmeğimizi de ters örüyoruz. Arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi aldım. Arka yüzünde örgümü düz örüyorum. Başka hiçbir işlem yok arka yüzünde. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Bir sıra daha örüp gidip geleceğim. Yine ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonraki ilmeğimi düz örüyorum. Bu ilmeğimiz her ön yüzüne geldiğimizde düz örülen bir ilmek. Sonra ters, bir sonrakini düz, yine sıradaki ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Arka yüzündeyim. Arka yüzünde kenar ilmeğimden sonra bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar kolay. Örmek isteyenlere kolay gelsin. Çok zevkle örülen, yani zevkli bir model. Hiç sıkıcı değil. Evet, bu şekilde şurası. Bakın arka yüzü ve ön yüzü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet hoş ve şık bir model. Evet, bu da kamera arkasına örmüş olduğum modelim. Bunu da şimdi ördük. Bakın. Sine şişle biraz tak tuk sesler çıktı ama kusura bakmayın. Evet sevgili hanımlar. Bir videomun daha sonuna geldim. Umarım anlatımım yeterli olmuştur. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın diyorum sevgili hanımlar. Şurası da örgümün arka yüzü. Orada bir o kadar güzel duruyor. Evet.